Selam arkadaşlar. Bugün artık İstanbul'a uçuyorum. Arabamı Barış'a getirdim. Hem de benim ofiste kiracı. O benim aracı satacak. Sabah kahvaltı ediyoruz. Buradan havaalanına geçeceğim. Mekan da burası. Şimdi 242 nolu kapıya doğru gidiyorum. Evet, anlatayım biraz. Bayram geçti, yasaklar geçti. O verilen o benim için uzun aradan sonra tekrar karavana doğru gidiyorum. Artık ufak tefek işleri kaldı karavanın. Basit işleri kaldı. Bir muayenesi ve işte rötuşları var. Yani gideceğim bir 5-6 gün, belki bir hafta daha kalıp karavanla döneceğim için arabamı almadım. O yüzden hava yolunu tercih ediyorum. Pandeminin başından beri, yani yaklaşık 1,5 senedir hiç hava yolu kullanmadım.
Geldik valizimizle beraber Kürkçü dükkanına, karavancımıza. Bakalım neler yapıyorlar. Şimdi baskın yapacağız. Kolay gelsin. Bizim Ortiz de burada duruyor. Yeni sahibini bekliyor. Şahin abinin araba hala burada. Oo, Mücahit Meray. Efendim Mücahit Bey nasılsınız Mücahit Bey? Anam, anam.
Oo Bahadır Bey, hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Vallahi bile otele bile gitmeden sana geldim bak, görüyorsun değil mi? Abi karavanı çalmışlar.
Abi karavanı gönderdim. Sattım karavanı.
Karavan yok. Ben geldim, benden önce karavan çıkmış. Herhalde paketliyorlar, sürpriz yapacaklar. Ondan olabilir. Selamun aleyküm.
Oo, aleykümselam Bahadır Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bu ne ya? Bu nasıl araba ya?
Boya mı gitti?
Evet.
Gitti mi?
Akıntı şişmiş o.
He, ama düzelecek.
Evet, düzelecek onu. Şimdi kazacağız.
Aha.
İçine macun falan.
Tamam. Evet, boyacının oradayız. İlk deneyimimi yaptım, aracı kullandım. Buraya getirdim. Bazı akan yerler vardı. Onları yapıyoruz. Malum artık gitme zamanı yakınlaşıyor. Her boş zamanı değerlendiriyorum. Bir saat sonra falan bitecek. Tekrar geriye döneceğim. Yarın tezgahlarım gelecek ciladan. Onları takacağız. Aşağı yukarı yani aracın hiçbir işi kalmamış olacak. Masaları takacağız. Onlar gelince tabii lavabolar bilmem neler hepsi takılıverecek. Sonra da artık yavaş yavaş muayene sürecinden sonra İzmir'e yola çıkacağım. Böyle düşünüyorum, bakalım. Selamlar. Dün İzmir'den geldim. Akşam üzerine kadar sürdü tabii işlerim. Ondan sonra dün pek bir şey yapamadık. Dün geldiğimde araba zaten gaz dolumuna gitmişti. Şimdi bugün size birazcık arabayı anlatacağım. Şimdi amortisörlü koltuğum takılmış. Çok keyifli. Elektrikli amortisörlü. Teybi takıldı aracın burada. Ondan sonracığıma. İşte bu da diğer koltuk. Biraz anlatayım neler yapıldı aracıma ben yokken. Tabii daha henüz temizliği yapılmadı ve eksikleri devam ediyor. Bu gördüğünüz yerler işte bir şeyler koymak için. Bu internetim. Burası da böyle ufak tefek bir şeyler koymak için. Camı. Güneşlik. Böyle bir güneşliği var. Evet. Dolaplarımız. Evet. Burada dolaplar var. Ondan sonracığıma. Gördüğünüz gibi döşemeler kondu ama masa 4 yere fonksiyonlu olan masamız ve buradaki tezgahımız ve buradaki lavabo tezgahımız cilaya gittiği için henüz onlar tamamlanamadı. Yarın öğleden sonra gelecekmiş. Burada Tuvaletin altına çok güzel bir ahşap yapıldı. Banyonun altına. O duşum burada. Yine burada bir taharet musluğumuz var. Tavanın ledleri takılmış ama şu parça henüz takılmamış. Yatağımın üstü deri kaplandı. Yatağı bekliyoruz kargodan. Yine burada da aynı şekilde dolaplar mevcut. Amortisörlü. Yine şurada bir dolabımız var. Bunun üzerine ayna gelecek. Aynası gelmemiş. Ben gireyim kadraja azıcık. Evet. Burada yine dolaplarımız var. Askılıkları takılmamış. Çekmecelerimiz ve kravatlık, kemerlik diye tabir edilen şey var orada. Buzdolabımızın kapağı beyaz olarak yapılmış. Buzdolabımız burada. Buzluk kısmı biraz zor açılıyor. Evet. Bu da buzluk kısmı. Yine burada raflarım var. Yine burada pantolonluk gibi bir askı. Burada bir dolabım var. Onun kapaması yapılmamış. Onu gördüm. Evet. Ufak tefek şeyler var. Bak, burada çöp kovamız var. Ve bu şey parça problemi çıktı. Gitti, tekrar gelecek.
İyi akşamlar arkadaşlar. Yine gün bitti. Cumartesi akşam yayında olacak bu video. Onun için hızlıca videoyu editleyip size hazırlamaya çalışacağım. Videoları beğenip kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Görüşmek üzere.